Elindeki silah zaten ne olduğunu daha görmedim.
Ananı sikeyim.
İlk silah aldım.
Alayım.
<laughs> Aldım şu an. <laughs>
Yazsana alttan alayım.
Eli Ottoman'a gitti amına koyayım.
İşte bu yüzden sevmiyorum dışarıdan adam almayı. Aha Delta King. Ercan Pici gelmiş.
Oğlum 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 işimize yaradı yani. Saat kaç? Saat 5. Anasının amının çıktığı yerine kadar kes amına kodum orospu çocuğunu. Kör attı. Bak o şey abi sen git Heinrich'e dal.
Yok yok Heinrich'i bırak, o takılsın orada ya.
Parazit
Onlara vurma diyorum sana, hala adama vur diyorsun adama ama.
Eray ne yap biliyor musun Ersin? Mage'ye gir. Git Tom'daki çarlarını kes amına koyayım.
Kimin?
Bu orospu çocuklarını.
PK var mı diyor ligin içi. Attık. Da biraz mola verdiler.
Ona sorsana, ona şey yatmış mı? Dur ben sorayım. Sen nereden yazıyorsun sana? PM'den sen cevap veremiyorsun ha.
Veremiyorum he.
E nereden yazıyorsun ama?
Hop. Tek yedi az daha. Yazdım da bilmiyordum ki artık şey yapamıyorum, kestiremiyorum ya.
E ben ona PM atamıyorum. Dignity, Dignity. Ha.
Gel yargıcı burada.
Okey. Panele baksana. Gelmiş değil mi? Katılma dedi.
Devam Ersin cevap veremiyor.
Pretty woman, like a velvet pretty woman, like a never see.
Ha.
Ha bu Naizlerin ekibine ne oldu?
Ersin yazdı. Allah.
Sesi yok. Seni yakalayacağım seni.
Mariso.
Ben bir sigara içeyim.
Birader, birader adama böyle biat ettirirler yanlış anlamayın da.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapamazlar.
Kim onlar mı ben mi?
Vallahi bilmiyorum. Kimse bir şey yapamaz.
Sen daha bizi tanımıyorsun Sercan. Senle tanışırız yakında.
Ha, iyi.
Aa, kurama çıktı. Dalın lan atağınızı alın. Arkadan sağ oyuncu. Dön sağ çaprazına. Dön sağ çaprazına. Süperini indir. Sercan'ın devam et. Acar paresini indirdim. Aldım o kana korkma.
Kanka gel buraya gel, şu kuramayı alalım.
Sercan gelecek.
Siktir et, çalmasınlar kuramayı, gel.
Sercan gelecek de görürüz amını.
Oo geldiler bunlar buraya, bir saniye. Şimdi. Elit Ottoman'a bir kür. Bir de minör. Yargıcı yat oğlum aşağı. Hadi bakayım oğlum.
Gel burada adamlar gel. Gel. Devam et şuraya. Şuraya palet attım. Arkasına sağ arkasına doğru tormenti bastım.
Şeyi de alsana kanka partiye, Dignity'yi.
Aldım bir dakika bekle. Elif'i gideceğim. Yonka aldım. Eray nerede öldü?
Al bakalım taş var mı?
Torlu.
Çeker beni herhalde ya.
Ataklarını kırdım. Benim arkama gel. Sercan.
Heh.
Bir miydi oraya iki mi?
Bir sanırım.
İki.
Çekersin 4-4 yazsana ya.
Yazamıyorum ki.
<laughs>
Bir kafası çekse çeker de
Lan çık içlerinden, çık çık ama ölüyor, <laughs> respawn basıyor.
ölüyor amına koyduğum.
Sıkıntılı amına koyayım.
Şu arkamdakine dal Sercan. Çene yapma. Torlu.
Yanımdaki Asas var ya, okçu tam bir geri zekalı amına. Minör atıyor adam. <laughs> Oğlum adama kür al kür. <laughs> Aptal.
Oğlum bu Vitalis klanı bot amına koyayım herhalde.
At at.
Parazitli Malisli. Parazit tek at git tek at ya. Ha adam niye beni çekti lan? Ataklarını kırdım. Beni öldürttü amına koyayım.
O şeye bak.
O içime yargıcı atladı.
Pretty mama. Ataklarını kırdım. Bekle bir tur. Şimdi torment basmadım. Alın kendi kürünüzü. Hemen sol çaprazdan torment'i uzattım. Hemen 4'ten başla. Aldım, devam et. Hemen yargıcıyı tut. Kes şu salağı. Arkasındakini kes. Henry'yi tut. Henry parazitini indirdim. Devam et Henry'ye. Kürüstü paraziti o. Sağ çaprazın tormenti bastım. Oradan kime değerse. Koş hemen sağ çaprazın dost geldi paraziti o. Pretty woman. Oğlum adama biat ettirirler biat. Gel burada.
Rivalim lan o.
Bulboğa mı? Git bitir de Bulboğa'yı.
Bir bok kes.
Bir KHP'si kaldı bir kere. Öldü ama.
Gel burada So Angel var. Kim var yanımda?
Telefon. Telefonum çalıyor.
Telefonum Salih.
Bir dakika telefonum çalıyor.
Gel adam. Sercan gel buraya.
Gel gel, neredesin?
Abicim beni sen takip edeceğim. Ben seni değil. Gel. Bir adam
Tamam da bir adam gördüm onu kestim. Da bir sakin. No oğlum. Sen dua et okçuyum yanında oynuyorum yoksa.
Pretty woman.
Kanka şeyi çektirmeseydin ya telefonda yani Ersin.
Ya kalksın amına koyayım. Telefonda olması bilgisayarın başında olmadığı anlama gelmez.
Kalktı ya bilgisayar başından hani.
Kalksın. Beni alakadar etmez.
Evet, ölecek şimdi amına.
Kalkmasın.
Abi bizim Dignity mi okçu lan? Yo asasmış.